Şehrimizde maalesef aşılama oranları çok düşük. Koronayla mücadele etmede en etkili silahımız aşı. Lütfen aşılarımızı olalım. Ji kerema xwe re aşiya xwe bibin. Xwişk û birayên hêja, werin em tev bi hev re vê koronayê biqedînin. Şu anda aşılama oranı maalesef şehrimizde çok düşük. Yeniden kapanmalar olmasın. Ji kerema xwe re aşiya xwe bibin. Tu kurmancî zanî kurmancî xeber bidin. Erê, yani aşı ji bela zarokê me, ji bela e, milleta me em geri bibin. Koronayı tek çare koronayı aşıyı.
Kalbe.
E her doktor çarıştı beste koronayı hareket.
Şehrimizde, ilçemizde e, maalesef aşılama oranları çok düşük. E, haliyle bizler de e, bu görevi kendi üzerimize bir sorumluluk bilerek mahallelerimizde, sokaklarımızda tek tek geziyoruz. Elimize megafonu aldık, sokak sokak geziyoruz. İnsanlarımızı aşıya davet ediyoruz.
Sen müsaade ne? Ha, e, eci boyu atmun aşıya xwe yana.
Ee, özellikle hemşehrilerimize çağrıda bulunuyoruz. Aşının, aşının koruyuculuğu noktasında, koronayla mücadele noktasında aşı olmalarını tavsiye ediyoruz. Ee, özellikle kendileri için, çocukları için ve gelecekleri için e, yeniden kapanma, kapanmalar olmasın diye, e, yeniden okullar kapanmasın, A V M'ler kapanmasın, hayat e, tekrardan normale dönsün istiyoruz.
Kıymetli hemşehrilerimiz, şehrimizde maalesef aşılama oranı çok düşük.
Aşı yapmak demek sadece kendi sağlığımız için değil, aynı zamanda sevdiklerimizin, çevremizdeki insanların sağlıklarını da gözetmemiz gerekiyor. Aşı yapmak aslında toplumsal bir sorumluluktur. İnsanları bu bilince davet ediyoruz.
Koronayla mücadele etmede en etkili silahımız aşı.
Bugün dördüncü gündür sahadayız e, ve bu dört günde çok güzel tepkilerle de karşılaştık. Aşı olmak istemeyen insanları da ikna etmiş olduk bu sayede. E, Diyarbakır'da da çok şükür kırmızı kategoriden turuncu kategoriye geçmiş olduk. E, inanıyorum ki ilerleyen süreçlerde halkımızın daha fazla sorumlulukla, o bilinçle hareket etmesiyle de e, mavi e, kategoriye de geçeceğiz inşallah.
Koronayla mücadele etmede en etkili silahımız aşı. Kendimiz için, çocuklarımız için, geleceğimiz için lütfen aşılarımızı olalım.